Küçük hobi bahçemiz. Kaktüs bahçemiz diyelim, daha doğrusu kaktüs ve sukulent türleri. Şu şekilde aloe veralarımız var. Ondan sonra şu şekilde sukulentimiz var. Tavşan kulağı. Şunun ismini bilmiyorum. Şu biraz öldü. Bozuldu. Şu şekilde. Şu bizim meşhur uzayan kaktüsümüz. Onlardan yaklaşık bir 6-7 tane falan dikmiştim. Ama çok da emin değilim kaç tane olduğunu ki şu tarzda var. Sukulent kaktüsümüz. Şu para ağacımız. Şu da yine aynı şekilde. Şu tavşan kulağımız. Şu sukulent türümüz. Ondan sonra sütleğen ağacımız. Ekone kaktüs. Şu neydi tam hatırlamıyorum ismini de. O şekilde tavşan kulaklarımız. Sansevieria. Ondan sonra şu ayrı bir tür. Şu altın kova kaktüs. Ondan sonra bu leş kaktüs dediklerinden. Ondan sonra şu prenses çamı kaktüsümüz. Bu da şeyde standart kaktüs. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.